Tim, there's something you need to know. Something's happened.
No. Not her. Don't say it.
Barbara's... She's dead. I'm sorry.
Let me out.
I can't. They're targeting everyone close to me. I won't let them get you as well.
Bruce, please. I have to do this.
No.
You son of a bitch! How dare you! You don't get to decide! Get away from me! Go!
Bölüm sonu canavarı ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Batman'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Robin'e söyledik Barbara'nın öldüğünü. Tabi biraz şok oldu çocuk. Yapacak bir şey yok. Joker.
Hang on a gosh darn minute. If Henry wasn't immune to mad clown disease, then that means there is no cure after all. You had Featherhead slaving away when he could have been saving Barbara.
Hiçbir şey yok diyor, kür yok diyor.
No, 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 don't tell me he's gone.
Bakalım öyle mi gerçekten?
He's still out there. I know he is. Batman doesn't retreat.
Hop.
I'm sending in reinforcements. Find him.
Şuradan görevimize devam edelim bakalım biz. En son Batmobile'i galiba şey yapacaktık. Upgrade edecektik. Hop. Şuradan şuraya getirelim. Buradan da buraya. Tamamdır. Şimdi secondary weapon'ları bir açalım bakalım. Oh yeah. Bunlar gelişti. Tamam, güzel. Neymiş bunlar? <clears throat> Weapons Generator MK3.
Weapons Generator Mark III allows the user to overcharge secondary weapons, increasing their offensive capability.
Overcharges weapons and increases offensive destroy target. Tamam. Okey, güzel. Başka? Bu kadar mı? Sadece bir tane mi yaptım ben?
Alfred, the Cloudburst.
İnsan birkaç tane daha takar ya.
Give me an update.
The Batwing is still conducting scans of the entire city, but there is no sign of it.
Let me know the instant it's detected.
Of course. There are two new situations developing that may require your attention. Firstly, I'm detecting unusual seismic activity on Miagani Island.
Hı.
Also, I thought you should know I've been unable to contact Lucius for some time.
Sismik aktivite mi?
Highly unusual behavior for Mr. Fox. A visit to Wayne Tower might be in order just to make sure nothing untoward has happened.
Allah Allah.
Friend in need. Şimdi Lucius'ın bana şey olabilir. Siz söyleyin. Yardım etmemiz gerekebilir. O yüzden hangisi o? Bakayım, bu değil. Nope. Nope. Wayne Tower. Abi Lucius'a yardım edelim ya. Aynen.
Lucius is out of contact. I don't like it. I'm going to investigate.
Wayne Tower is locked down, sir. The only way in will be using the elevator in the underground parking garage.
Aynen. I don't like it. Şimdi bir dakika. Burada bir şey var.
What a fight!
Oh. No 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 no. Tamam.
Diamondback down.
<laughs> Niye kapıştım lan ben buna? Oo, bir tane daha var. Şunlara hiç bulaşmayacağım abi. Bulaşmamam lazım. Artık çok fena vuruyorlar çünkü.
Batman's gone. I've lost him.
Direkt ben görevime gideyim ya.
Hunt him down, now!
Wayne Parking.
Don't worry, he ain't catching us.
Buradan giriyoruz. Aynen. Hop. Çık bakalım. Kesin bir şeyler olacak ha. <clears throat> Bu kim? <laughs> Bu kim dedim lan? <laughs> Bruce Wayne.
Mr. Wayne? I thought you managed to get out.
Mr. Wayne.
It sounds terrible out there. What are we gonna do?
Don't worry. This'll be over soon.
Ne oldu lan? Lucius? Lucius. Lucius burada mısın? Takımım da şekilmiş yalnız ha. Access denied mı? Niye?
Mr. Wayne, I just finished securing the building. Is something wrong? Anything I can help you with, sir?
Evet, bir sorun var.
I didn't think you'd be coming back here tonight.
Köstebek misin lan sen?
Is there something I missed? Having trouble logging off?
<laughs>
Identity confirmed. Good evening, Mr. Fox.
Oo. Oo. Kadın da geldi. Ne oluyor lan? Aa, değilmiş lan o. Ben değilmişim lan o. Ben değilmişim o.
So, I finally have your attention. Come and join the party. If you try anything stupid, Wayne Enterprises will be looking for a new CEO. Alfred, I'm at Wayne Tower. We had an intruder earlier tonight. He's taken Lucius.
My word. Any idea who it is?
The identity thief, Thomas Elliot.
The surgeon? Good Lord, I remember when the two of you were inseparable.
Identity.
In a way, we still are. He reconstructed his face using grafts from his victims. He looks identical to Bruce Wayne.
Why on earth would he do such a thing?
He says it's personal. I'm about to find out why.
Don't do anything you might regret, sir.
Şimdi şunun bir karakter biosuna bakalım. Thomas Elliot, Surgeon, seri katil ve estetikçi. Blue bilmem ne bilmem ne Batman. Tamam.
Let him go. We're just negotiating, aren't we, Mr.
Let him go.
Fox? I have a job for you, Batman. Bring me Bruce Wayne, or I bring down this tower. Why Wayne? The two of you were friends.
Oh yeah.
That brat's family destroyed me. And now I will destroy him. The Waynes stood by you. Ah, yes, the great surgeon Thomas Wayne. To think he was once my idol. Until he ruined everything. He did all he could to save your parents after the crash. I'm sorry you lost your father, but he saved your mother's life. He denied me what was rightfully mine. The car crash wasn't an accident. It was you.
Bir açıklarda indirim seni.
You wanted to kill them. I only want what I deserve. Bruce Wayne had his riches handed to him on a plate. He never had to fight for anything in his life. Now bring me Wayne, or I'll destroy this tower and everything he stands for.
Hop. Oh yeah. Kaskımızı çıkarıyoruz ya. I am Bruce Wayne.
Take your best shot, Tommy. Bruce.
<laughs> Şey oldu.
That's impossible. I should have... He's getting edgy.
İşte bunu taklit edemezsin dostum.
When he turns the gun on me, I'll have a split second to disarm him. Too early and he'll kill Lucius. Too late and he'll get a shot off.
Kill him. I'll do it.
A. A. A.
Too bad, Lucius. I could have used a man of your talents.
A. A dur. <laughs> Silahı bana çevirmesi lazımdı. Ben biraz acele ettim. Orada direkt görünce. Ha. Bekle, silahı bana <laughs> çevirsin, öyle basacağım. Ulan şaşırdım abi ya.
Bruce. That's impossible. I should have... He's getting edgy.
Nothing is impossible.
When he turns the gun on me, I'll have a split second to disarm him.
Just do it.
Too early and he'll kill Lucius. Too late and he'll get a shot off.
Kill him. I'll do it.
Hadi çevir. Hadi çevir silahı lan. Hop. Ah. O Lucius'a bak lan.
My face!
Helal olsun Lucius. Of.
You have my apologies.
Masam falan da gitti ama olsun.
Rest assured, I'll be reviewing our security.
It's all right, Lucius. Are you hurt?
I'll be fine, Mr. Wayne. I guess that makes me the lucky one.
It's not your fault, Lucius. I can't take him to GCPD. Have him locked in the vault here.
Of course, sir. Leave it to me.
Alfred, I've detained Elliot at Wayne Tower.
Oo. Şimdi 3 tane şey birikmiş. Tamam, güzel. Gadget Tech'e vermeyeceğim. Bu ne? Instant take out an enemy attacks with blade or sharp object. Bunlardan ben sıkıntı yaşıyorum gerçekten. Bende 5 tane varmış. Instant. Special combo multi ground takedown. Batarang unleash. Sizce hangisine vereyim?
Buna verebilirim ya. With full combo meter'la yapılıyormuş. Bu da iyi, bu da iyi. Yani Batarang de iyi aslında. Batsuit. Aslında Batsuit'i versem daha iyi olur, biliyor musunuz? Şimdi provides increased base defense. Melee ataklara karşı daha iyi aslında. Bu da lazım olabilir. Firearm'a pek gerek yok ya. Şu neymiş? Power attack can be used. Niye? Ben şuna bir vereyim. Tamam mı? Bu bir kalsın şöyle.
I'll have him brought to trial when this is over.
Oh, thank God. And what of Mr. Fox?
He's fine.
Oh, that is good news. We'll ensure Mr. Elliot sees justice for his crimes when this is over.
Double Jeopardy. Bebişim. Neredesin sen? Sekreterim bile şey oldu.
I can leave via the balcony in the main office.
Bu televizyon niye yamuk? Bu düzelsin ama bak ofisimde öyle yamuk şeyler istemiyorum. Hop. Buradan çıkamıyoruz galiba. Balkondan çıkacağım. Tamam. Hop. Tabi Batman olduğumuz için normal çıkamıyoruz. Şimdi Mission Select. Aslında bu bölümde şey yapabilirim ya. Bir tane daha yan görev yapabilirim. Bakalım ne varmış mesela. Bu var bir tane. <laughs> Ama o kadın hala şeyde, tamam mı? İstedim. Bir tane şey vardı. İtfaiyeci. Ama bu çok uzak ya. Şuna gidelim abi biz.
I'm going to stop this killer. Investigating the body I found on the rooftop of the Heavenly Nightclub will help me track him down.
Şuradan şöyle uçaraktan. Bir tane yaratık vardı değil mi şehirde? Aynen. Ağacımız da burada. Tamam. Yaratığın sesi galiba.
Scarecrow sure likes his little speeches. You know, I never knew fear was such a rich and complex topic.
Hop. Hop geldik.
Alfred, I found a mutilated body, but this isn't the one Cash told me about.
Bu kadın hala burada mı duruyor ya?
I'm going to try and establish a cause of death.
Bunu niye bir şey yapmışlar? Müzik koymuşlar bunun yanına. Bakalım. Toksikoloji falan yapalım bir. Ne çıkacak acaba?
Blood tests reveal the cause of death was an overdose of painkillers leading to cardiac arrest. Also, the victim's fingerprints have been burned off with acid.
Ağrı kesici. Aşırı kesici fazla.
A rather unsavory demise.
That's not all. It's as though the subject's DNA has been corrupted somehow.
Allah Allah. Parmak izleri de şey olmuş. Silinmiş asitle.
There's insufficient information for me to cross-reference the database. I'll have to use the deep tissue scanner to analyze the body for distinguishing features and determine the victim's identity.
Right you are, sir.
Buralarda bir şey var mı? Yok. Ellere bak. Ne biçim. Bakayım şuralarda bir şey var mı? Tecavüze uğramış mı? Uğramamış, tamam. Okey. Şuraya bakalım. Bacaklarına. No evidence. Aslında bir şey yok galiba ya. Göğsüne bakalım. <clears throat> Kemiklerine bakalım o zaman. Ha bir dakika. Bozulmuş galiba şurası. Neresi bozulmuş? Bir yer bozulmuş dedi bana. Ben bozuk bir kemik göremiyorum şu ana kadar. Bakayım. Aşağılarda belki vardır. Bir dakika, ayak parmağında sanki bir şey var.
The left foot is missing several toes.
Aynen.
The site of amputation suggests the removal of non-viable tissue in the treatment of frostbite.
Ayakları gitmiş. Biraz daha değiştirmiş şeyi. Hop. Scan level. Nasıl? Cildine bakacağız abi.
Bir şey yok. Ha, o neler şeyini gördüm. Aa, burada bir şey var. Dur, yanlış yaptık.
An irregularity on the victim's chest. It appears to be a birthmark, quite distinctive.
Doğum lekesi olabilir diyor. Biraz kötü cene. Başka kemikte bir şey yok tamam. Sanmıyorum. Sarı falan görünmüyor çünkü. <clears throat> Muscle'ına bakalım şuradan. Bir şey yok. Kaslarda bir şey bulamadık yalnız ya. Kaslarda bir şey olması lazım. Çünkü deride bulduk, kasta bulamadık bak. Şurayı bir araştıralım ya. Göğsünde bir şey vardır belki. Yok. Sikinde şurada var. Tamam. Yüzünde yok. Yüzünü araştır bakayım. Kemiğe bakalım. Bulmadı. Bir burası var. Yok abi, bu yok. Allah Allah. Buralarda falan bulabilir miyiz acaba? Belki buralarda bulacağız. Değil mi? Ayak falan buluruz, ne bileyim. Muscle değil de bone. O ne lan? Canavar geçti, gördünüz mü? Ellerine bakın, belki ellerinde vardır bir şey ya. Ben göremiyorum herhalde. Başka bir kemiği eksik olduğu tarafı yok çünkü. Aa, no evidence, no evidence.
Yok, ben bir şey bulamadım ya. Yukarı çıkayım bakayım. Belki yukarıda bir şey buluruz diyecektim de. Allah Allah.
Thought this place was supposed to be covered in fear gas by now.
Bir kere daha bakacağım. Şimdi buna yakınlaşınca çıkıyor zaten de. Skin değil. Hayır. Bone falan. Belki şuralarda bir şey vardır. Hayır. Kadın ayakları o. Vallahi cinayeti çözemedik gençler. Vallahi çözemedik. Boş ver bunu. Bu çözülecek gibi değil. Çözülecek gibi değil o. Şimdi yakın olan neresi var bana? Şu var ya. Creature of the Night aslında da. Bakalım. Polismen'e gideyim ya.
The missing fire crew's not safe on these streets.
Vallahi bu herif de beni bekliyor biliyor musunuz? Ta ne zamandır.
I'll start by checking Dixon Dock West. That was their last reported location.
Batmobile. Gel bakalım. Hop.
Gonna die, bat freak.
Bunlar ne?
Got Batman on my tail. I need backup here now.
Oha.
Support incoming. Hang on.
Kaç tane var bunlar? Niye var oğlum bunlardan? Niye geldiniz siz buraya? Neyse yardır git. Boş ver, hiç uğraşmayacağım.
It's the Bat. He's headed right for me.
Ah, birine çarptım orada. Güzel oldu.
Oh, God. What's he doing? What's he doing?
Tailing us. Keep driving.
He's here. I've got eyes on Batman.
Tamam, biri gitti.
He's on my tail. Get rid of him.
Oh yeah. Bu da gitti.
No way you're stopping me.
Hop. Hadi.
I'm taking fire.
Hadi lan. Hop.
Go!
He's tearing you apart! Stop him!
Hadi git. Hadi lan. Bir gitmedi ya.
Ram him off the road! Enemy engaging!
Tamam şunu yoldan atayım da ben. Güzel. En azından biri gitsin. Tamam o da gitti. Sanırım yalnız kaldık seninle dostum.
I'm gonna lose him on the back streets!
Hı? Ne diyorsun?
Keep following me and this won't end well for you. I just took a hit!
Tamam azıcık canı kaldı. Bir tane daha çakarsam benimsindir. Ve benimsin dostum.
Cash, I've taken out one of the militia's APCs.
Yes.
I need the driver picked up and taken back to GCPD.
I'll get someone on it, Batman.
Tamam. Bunu da hallettiğimize göre bu Joker'in şeyi mi?
Think of this not as a time trial, detective, but as a time for deal.
Neyi açtık acaba hiç bilmiyorum ha. Time mı? Time mı dedi? Zaman yarışı. Lanet girsin. Lanet girsin sen Joker.
He's here!
Oo!
Engage!
Oo!
Batman's taken out a drone.
Şunları bir indireyim de ondan sonra şey yaparım.
Direct hit! Yeah!
Oh! Şunu da indireyim. Tamam yeter bu kadar. Hadi koş şimdi. Ah be zamanım yetmedi de belliydi zaten zamanım yetmeyecek.
The sweet taste of someone else's failure. Faster next time, detective, or you will fail again.
Oo! Dostum.
Next time, detective. Confirmed strike on target.
Uuu daha fazla. Oo.
Armor holding. He just wasted a twin rattler.
Bu ne lan? Bu nereden geldi? Tamam bu da gitti. Güzel. Buna yakından çakacağım abi. Sen de gel, sen de yakından çakayım şöyle. Bir tane şuradan çakayım.
Drone holding position, under fire.
Bir tane şuradan çakayım. Tamam. Oh yeah.
Clock tower drones offline.
Oh, okey bu da gitti. Şimdi bence yan görevlere hiç bulaşmayayım ben ya. Değil mi?
Hop. Buraya çıktım. Neden çıktım hakkında en ufak bir fikrim yok ama bu bölümlük bu kadar olsun. Biraz yan görevlerle falan uğraştık. Şimdi yan görevleri sevmiyorum ben ya. Ben yanlış şeyi tıklamışım ondan. Şu adamı yaptık biz. Tabii bunu yaptık biz. Neyse. Bizim asıl görevimiz bu abi. O yüzden biz buna gideceğiz yani.
Alfred, I'm going to investigate the seismic activity on Miagani Island.
I fear it's not going to be good news, sir. It seems nothing tonight is.
Sismik aktiviteye bakalım. Tabii ki de diğer bölümde. O zaman bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Gelecek videolarda görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.